Şimdi korkma, tamam mı? Sakin ol dedim sana. Benim şartlarım da belli. Bırakacağım ve o dediğim sürprizi bırakacağım.
Kimliğin belli değil. Adın sanın yok. Parmak izin yok.
E at içeri, atamaz mısın? Bu parmak izini mi alacaksın? <laughs> Merhaba, LSPD.
Falan
Ne oluyor lan?
Sızmam var.
Sızma var.
Görüşüm var şu anda. Kan izleri, paramparça cesetler bulunuyor bölgede.
Bir Kıdem Çavuş Andre bildiriyor. Öncü araç Insurgent.
Bunu örgüt yapıyormuş. İsmi Chess diye bir yapılanmaymış. O at figürü de muhtemelen bir taşa yönelik olarak bildiğiniz satrançtaki ata yönelik olarak konulmuş olabilir.
Shot fire, shot fire, shot fire. Çatıda gördüm. Gazino çatısı.
Kim? 4007 Kıdemli Çavuş Andre bildiriyor. Arkadaşlar sakin olun. Bölgede bir adet sniper bulunmakta. Kafanızı kaldırmıyorsunuz. Ananı avra. 4007 Kıdemli Çavuş Andre bildiriyor. Air bölgeni acil intikal sağla.
Şuradan sıktıysa burada değil mi çavuş adam? Nasıl inecek yani?
Hiçbir fikrim yok.
Etrafındaydık.
Aşağısı da kapalı.
Dememi gözden konuşuyor. Deniz tehlikesinde birinin taraması.
Ananın
Ananın amı.